Sadece 10 dakikada hazırlayıp misafirlerinize ya da kendinize fırından sıcacık simit poğaçalar ikram etmeye hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün mutfağınızdan mis gibi kokular yükselmesini sağlayacak, pratik ve lezzeti garanti bir simit poğaça tarifi ile karşınızdayız. Hazırlığı öyle kısa ki, yarım saat içinde kahvaltı sofranızda yerini alabilir. İlk olarak yoğurma kabımıza bir çay bardağı sıvı yağımızı alıyoruz. Ardından oda sıcaklığında beklemiş bir adet yumurtayı ekliyoruz. Çünkü oda sıcaklığındaki yumurta, diğer malzemelerle çok daha iyi bütünleşir ve hamurun kıvamını iyileştirir. Yarım su bardağı yoğurt ve bir yemek kaşığı oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını da ekleyelim. Oda sıcaklığındaki tereyağı, hamurun daha pürüzsüz olmasını sağlar. Bir çorba kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek tüm bu sıvı karışımı iyice bir araya getiriyoruz. Şimdi sıra geldi unumuza. Unu her zaman eleyerek eklemeyi unutmayın. Bu, hem hamurunuzun daha hava almasını sağlar hem de topaklanmayı önler. İlk etapta 2 su bardağı elenmiş unu ve bir paket kabartma tozunu karışıma ekliyor ve yoğurmaya başlıyoruz. Gerekirse un ilavesi yapabilirsiniz. Önemli olan, ele yapışmayan, yumuşak bir hamur elde etmek. Hamurumuz hazır olduğunda, cevizden biraz büyük parçalar kopararak yuvarlıyoruz. İç harcı için dilediğiniz peynirleri kullanabilirsiniz. Ben beyaz peynir ve kaşar peynirini karıştırmayı tercih ediyorum. Hamurumuzu açıp içine peynir harcımızı yerleştirdikten sonra iki ucunu ortada birleştirerek poğaça şeklini veriyoruz. Pekmezli suya gelince, yarım çay bardağı suya 2 yemek kaşığı pekmez ekleyip karıştırın. İşte bu karışım, poğaçalarımıza o meşhur simit rengini ve hafif karamelize lezzetini katacak. Şekil verdiğiniz poğaçaları önce pekmezli suya, ardından bolca susama bulayarak yağlı kağıt serili tepsiye diziyoruz. Tüm poğaçaları şekillendirip tepsiye dizdikten sonra, keskin bir bıçak yardımıyla üzerlerine çizikler atalım. Bu, hem estetik bir dokunuş katar, hem de poğaçaların içini daha eşit pişmesine yardımcı olur. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında, üzerleri güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Sevgili Lezzet Pusulası takipçileri, bu lezzetli poğaçalar maalesef herkes için aynı şekilde faydalı olmayabilir. Özellikle diyabet hastaları veya kan şekerini dengelemekte zorlananlar, içerdiği un, şeker ve pekmez nedeniyle porsiyon kontrolüne çok dikkat etmeli. Yüksek tansiyonu olanlar için tuz ve peynir miktarına özen göstermek, kalp damar sağlığına dikkat edenler için ise yağ oranını göz önünde bulundurmak önemlidir. Çölyak veya gluten hassasiyeti olan izleyicilerimiz, alternatif unlarla bu tarifi deneyebilirken, susam alerjisi olanların susam yerine çörek otu veya haşhaş kullanmasını öneririz. Unutmayın, sağlıklı beslenme yolculuğunuzda size özel ihtiyaçlarınızı bir uzmanla konuşmak en doğrusudur. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, mutfakta lezzetle sağlık hep bir arada. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın.